Herkese merhaba arkadaşlar. PES 2021 mobilde yeni bir online maç ile karşınızdayım. Rakip gelmek üzere, 1113 derecelik bir rakip geldi. Bugün kadromuzu Milan güçlendirmesi üzerine kurduk arkadaşlar. Van Basten'i forvette oynatacağız. Form durumumuza bakalım. Fena değil, idare eder. Rakip takımın kadrosunu da şöyle bir gösterelim. Rakip takımın kadrosu da bu şekildeymiş. Tamam, geri geldik. Onayla dedik. Maçımıza gidelim bakalım. Her zaman dediğimiz gibi bol gollü, bol pozisyonlu güzel bir maç ortaya çıkar inşallah. Forvet'te Van Basten var. Yedeklerde Filippo Inzaghi var. Süper yedek. Orta sahada Rijkaard, defansta da Maldini'yi kullandım. Yani Milan güçlendirmesini kullandık bu maçta. Bir sonraki maçlarda hangi takımın güçlendirmesini kullanarak maça çıkayım arkadaşlar, onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Manchester United güçlendirmesi çok fazla oyuncum var Manchester United'la. Barcelona'dan yine çok fazla oyuncumuz var. Arsenal olabilir. Real Madrid olabilir. Yorumlara yazmayı unutmayın. Hangi takım ağırlıklı kadro ile sahaya çıkacağım, onu da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün Milan'la çıkıyoruz. Haydi bakalım. Van Basten'in vuruşuyla maça başladık. Uzun zamandır da Van Basten'le maç yapmıyorduk arkadaşlar. Rashford'un önüne doğru bir karambol yaşandı orada. Şimdi Cafu ortaya döndük. Rijkaard. Patrick Vieira vurursa iyi vurur. Patrick Vieira, kaleci Van Basten. Kaleci Çeh'e bak be. İki topu da mükemmel çıkarttı. Van Basten'in şut gücü de çok iyi bu arada. Pasta olarak kullanacağım. Rijkaard'a gitti. Tamam, güzel. Rijkaard vurdu. Kaleci Çeh. 3 şut çektik. 3'ü de kaleci Çeh'te kaldı. Daha dakika 6'da 3 şut. Güzel istatistik oldu bence. Şimdi Rijkaard. Van Basten dönerse. Lan ne yaptık orada ya? Totti. Owen'a doğru Maldini dikkatli. Tamam, kaleci Çeh'e döndük. Çeh, Neymar Junior'ı gördük. Neymar Junior. Rashford gelirse gelmedi. Uzun bir top daha. Uzun topçuya mı denk geldik? Michael Owen kaleci. Allah'tan yetişemedi Michael Owen. Biraz önünde kaldı. Rijkaard. Bir verkaç denedik. Bir daha verkaç. Marco Van Basten. Marco Van Basten. Ağlar müthiş sarsıldı. Ağlar yani neredeyse fileler yırtılacaktı yani ağlar. Muhteşem bir gol vuruşu Marco Van Basten'den. Çok uzağa gitti be. Van Basten. Rashford. Hadi buradan bir ölü yaprak. Oh be, iyi vurduk ama kaleci Çeh'te kaldı. Marco Van Basten'in muhteşem füzesiyle 1-0 öne geçtik. Uzun bir top. Maldini dikkatli. Beckenbauer tamam. Kalecimize döndük. Aman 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 aman. Hayır hayır hayır. Maldini güzel tamam. Vieira. Vieira, Vieira, Vieira. Gelmeden attım pası ama top geçmedi. Totti, Michael Owen. Vieira geldi. Hatasını telafi etti. Rashford bir verkaç yaptık. Umtiti omuzu koydu Rashford orada. İzin vermedi geçmesine. Şimdi Michael Owen. Sürebilirdin, sürebilirdin. Biraz sürse belki daha etkili bir şut olabilirdi bence. Belki topu kaptırırım endişesiyle şutu çekti oradan. Trippier kullandı. Ön direkte Rashford geldi. Defansa kadar yardımcı oldu. Atak devam ediyor. Offside. Van Basten'in füzesiyle 1-0 öndeyiz. İlk yarıda bir gol çıktı. Henüz dakikalar 34'ü gösteriyor. Paslaşarak kullandık. Maldini, Neymar, bir verkaç. Neymar Junior, Rashford, Van Basten kaçtı mı? Ama Rashford atamadı ki. Basten kaçtı ama. Rijkaard. Şimdi araya doğru Marco Van Basten yine geldi. Marco Van Basten, bu adam affetmiyor arkadaşlar. Yani ağır, tamam ağır bir oyuncu ama önüne geldim mi affetmiyor. Ağlar sarsılıyor ya, gerçekten muhteşem bir görüntü ortaya çıkıyor. Ağlar neredeyse yırtılacak gibi oluyor. Rijkaard Messi'nin önüne doğru. Lionel Messi güzel orta golü getirir. Abi çok müsait bir pozisyon. Bomboş önü. Ya yaptığı ortaya bakar mısın ya? Bir de pasa basıyorum ya. Ne oluyor orada? Bir karambol yaşandı. İlk yarı 2-0. 6'da 4 yapmışız. %85 isabetli pasımız. Gayet güzel bir istatistik olduğunu düşünüyorum. Haydi bakalım ikinci yarıya geçelim hemen. Marco Van Basten'in iki golüyle, iki muhteşem golüyle gerçekten kalecilerin en zor toplarından bir tanesi. Tutma ihtimali çok düşük olan toplardan. Marco Van Basten gibi de bir zımbacı. Rashford. Bir verkaç orada Van Basten'e gelse güzel bir verkaç yapabilirdik. Neymar alırsın. Patrick Vieira yetişirsin koçum. Yetişemedi. Zico, Lionel Messi.
Maldini korner. Yetişemedik. Yetişemedik. Trippier vazgeçti. Başka bir oyuncuyla kullanacak. Lionel Messi. Rashford'u çektik öne. Pastı mı kullanacaksın? Biraz geç kaldık Trippier. Bir şut mu deneyeceksin oradan? Tamam, iyi bir şut olmadı. Güzel. Hızlı başlayabilirsek güzel olur. Kontratak olabilir. Lionel Messi. Abi işte. Komediye bakar mısınız arkadaşlar ya? Lionel Messi topu kontrol edemiyor ya. Adamın top kontrolü 99. Bazen böyle işte saçmalıklar olabiliyor arkadaşlar. Erling Haaland kaleci. Büyük karambol. Çıkart Maldini, çıkart. Burada pas yapma Mustafa. Hiç akıllanmıyorsun Mustafa. Mustafa hiç akıllanmıyorsun. Van Basten, Davies çok hızlı ya. Orada Van Basten'le topu sürmemiz çok zor. Defansta çalım yaptığım zaman mutlaka Erling Haaland. Çok iyi bir şut be. Ama isabetli olmadı. Ekranı değiştirdik. Paslaşarak kullanıyoruz her zamanki gibi. Cafu. Ortada bir boşluk var. Rijkaard. Messi. Cafu destek verdi. Van Basten dönebilirse. Daha topu kontrol edemedik. Top bizde, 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 bizde. Tamam. Van Basten. Bir ver kaç ama Rashford'a gelmedi. Umtiti uzun bir pas. Araya girdik. Paslaşarak gitse belki daha çok pozisyona girebilir. Bence. Uzun pas bazen hiç tutmuyor. Bir çalım denedik. Kevin De Bruyne. Abi senin hızın 99 ya. Hız, hızlanman. Top kontrolünü sürmen. Hepsi 99. Son anda be. Son anda ayağını koydu. Patrick Vieira, Neymar, Van Basten, Rashford, Van Basten'e hat-trick yaptıralım ya. Hat-trick yaptıralım ya. Van Basten'e hat-trick yaptıralım. Marco Van Basten hat-trick'ini yaptı. Bir oyuncu değişik. Filippo Inzaghi'yi alalım oyuna ya arkadaşlar. Tamam. Filippo Inzaghi süper yedek. Onu da oyuna alalım. Onun da bir performansını değerlendirelim. Milan güçlendirmemizi kullanıyoruz bu hafta madem. Marco Van Basten'in 3 golüyle, hat-trick golleriyle 3-0 öndeyiz. Ne yaptım be koçum? Lionel Messi biraz ayağımızdan çıkartamadık. Şimdi Marco Van Basten oyunu saldı galiba. Rakip takım. Buradan peki bir füzemiz yok mu peki? Oh be, Rijkaard. Frank Rijkaard. Sol ayağına geldi. Orada bir oyun kastı gibi bir şey oldu. Çok da iyi bir şut olmadı aslında.
Filippo Inzaghi, Lionel Messi, Van Basten. Inzaghi kaçıyor ama Van Basten atamadı ki, dönüp vuramadı topa bir türlü. Neymar Junior. Rakibe asist yaptık. Çok güzel bir gol pozisyonu olabilir. Del Piero içeriye atarsa Erling Haaland dokunamadı. Ayağının ucundan geçti. Önünden geçti. Neymar. Arkası dönük işte, pas atamıyor ya. Hani şimdi girdik mi araya? Şimdi girdik. Van Basten kaçırdık ama Umtiti bugün nefes aldırmadı be. Filippo Inzaghi kaçtın mı? Van Basten biraz baka kaldı ama artık son saniyeler. Del Piero son saniyeler derken 3-0 kazanıyoruz. 3-0 kazandık. Marco Van Basten'in 3 golüyle, hat-trick'le. Bugün Milan güçlendirmeli kadromuzda sahaya çıktık arkadaşlar. Bir sonraki maçta hangi güçlendirmeyi kullandığımı siz karar verin arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.